Birazcık tek kaşa kaymış olabilirim. Onda da benim suçum olan bir olay değil. Vallahi. Yemin ediyorum. Vallahi diyorum. Bak. Nerede? Al. Amına kodum resmi açılmıyor lan. Alo. Bilgisayar dondu lan. Ne?
Nasıl bir resim, fotoğraf?
Bilgisayar dondu, ağzım açık kaldı amına koyayım. Ananın amı. Ama chat akıyor, deli de akıyor. Bir tek o dondu. Anasını sikeyim benim var ya.
Balık yapıyor.
Bilgisayarı öyle bir programlamışız ki resmin bile açılmıyor. Bak istesek açamıyoruz.
Aynen.
Dondu bilgisayar amına.
Bu kamerayı da ayarlayana kadar zaten bir saat uğraştık.
Anamız sikildi açıkçası. Dur bir daha açalım. Bilgisayar programlanmış benim bir şeyimi göstermemeye. Nerede o lan? Açıl artık lütfen koçum.
Birlikte aç ya baştan.
A B. Gördün mü? B. Bak ben. Tipe bak. O gün bak askerdeyim. Size yemin ederim şu ayağımdaki gördüğünüz bot, botlar var ya, yapıştı ayağıma çıkmıyor. Sene kaç? iki bin on yedi senesinin resmi bu. Gerçek söylüyorum bak. Yalancının anasını sikim bu benim. Şimdi diğer resimlerimi göstereceğim. O zaman inanacaksınız zaten. Burada benim ayağımdaki botlar yapıştı. Eksi kırk derece. Anamız sikilmiş. Ayağımdaki pantolonun bak kalınlığını görüyor musun? Neden kalın biliyor musun kardeşim? sekiz tane pantolonu üst üste giymişim ben soğuk diye. Üstümdeki zaten soğuk iklim parkası biliyorsunuzdur, askeri yapanlar bilir. Kafamdaki maske yüzüme yapışmış. Rengime bakın, kömür rengiyim amına koyayım. Şimdi bir de şimdi kamera arkasına bakın. Soğuktan simsiyah olmuşuz. Ne güzel, kaşıma bak.
Neresi orası? Herkes soruyor.
Boş ver. Konum veremiyoruz bunlarda. Bunların cezası var konum vermenin. Kaşım almaya almaya tek olmuş. Jilet de almıyoruz. Jilet de alırsak komutan diyecek ne yapıyorsun amına, karı mısın diyecek. Diyemiyoruz. Kaşa bakar mısın? Bir tane bak. Kaşım iki tane bak. Şimdi iki tane oldu bak. Yani iki tane yaptık kaşımızı. Daha yeni. Apilasyon, pilates, yoga falan giderek ikiye çıkardık kaşımızı. O zaman tek bir taneydi. Ne günler yaşadık yani, anamız sikildi. yüz on kilo gittiğim askerden kaç kilo gelmiştim ya? Ben yetmiş seksen kilo geldim amına. otuz kırk kilo verdim ya. Her gün ton balığı yiyorduk, Allah çarpsın diyorum. Her gün ton balığı ya. Adama diyorum ki hani biz şeyde normal taburlarda askerlik yapmadık. Üst bölgelerine, karakollara çıktığımız zaman şöyle oluyor. Ee, yemek istikakını size konserve olarak yolluyorlar askerde. Her gün ton balığı ama bizim. Sabah kahvaltı ton balık. Akşam akşam yemeği ton balık. Öğlen atıştırmalık ton balık. Gece atıştırmalık ton balık. Nöbet saatlerimizi söylüyorum. Yalancının anasını sikeyim bak. Sabah yedide başlayan nöbetin akşam yedide bitiyor. on iki saat. Üstünde beş tane carcor. beş tane carcoru takmışın, çelik yelek, elinde emanet. Bir de nöbet kulübesinde özel keleş var. O da var. Bunun şununki gibi bir keleş. Falan derken yani ayıptır söylemesi, güzel günlerdi, zor bitirdik.
Ee, askerlik on iki ay yaptım bu arada. Her gün ton balığı yemekten eve geldiğimde balık sıçtım. Bunu da söyleyeyim. Askerde zaten bizim orada yaptığımız yerde tuvalet falan da yoktu. Dağlık bir bölge düşün. Bir tane alan yapmışlar, adam kürekle kazmış orayı delik. Boku yapıyorsun, üstüne kürekle kapatıyorsun taşın toprağın. Ben bir kere evden ne kaçmıştım? Zaten bizim üst bölgesi uçurumun kenarında. Uçurumun kenarından böyle hizalı bir şekilde dışarı doğru bir sıçtım. Bok böldüğün iki bin metre aşağı düştü bok. Çok zevkli oluyordu ama askerlik güzel. Götümüzü daha çaplağına siliyorduk işte. Rambo'yduk oğlum, Vietnam gazisiyim diyorum. Pezevenk, neyine inanmıyorsun? Ben Vietnam'da savaştım. Madalyalarım var benim. Şan şöhret ödüllerim var. Bir şey söyleyeceğim olmayacak. Sana kızıyorum sana.
Neden?
Askerde niye beni bulmadın lan?
Niye bu?
Omega'ya takılıyordum ben askerde amına koyayım. Azara giriyorduk biz. Omega dayılar var ya, sapık diye izlediğimiz.
E o da senin, o da senin problemin.
Sapık dayıların hepsini bendim aslında lan o zamanlar. Omega'da ben azara takılıyordum. Gerçek diyorum sana. Ne zaman nereye? Ben Vietnam'da askerlik yaptım. sekiz yüz elli yerinde şuralarında. Şu an göremiyorsun tabii. Göstermek istemediğimden. sekiz yüz elli tane şey kasatura yaram var. Aa buralarında. A W P mermisi var. Keleş mermisi. Tam buramda arkamda duruyor. Göremiyorsun. Ben biliyorum. Bir tane daha gösteriyorum.
Hı hı.
Ama onu göstereyim. Plakası falan var mı lan tankın? Göstereyim mi?
Görsün. Aç onu.
Gösteriyorum. Bak. Ben. Görüyor musun? Dağlarda, tankın ortasında, namlunun üstünde bir vahşi adam, vahşi bir aslan, bir kaplan, bir bir adam. Al Abbas sen basan gözlüksüz, gözlüksüz pezevenk. Al.
Sakalsız daha iyi değil mi?
Amına koyayım orada zorunlu sakalsızız, askeriz orada.
Tamam, daha iyi değil mi?
Yolunmuş amcaya benziyorum, görmüyor musun? Bak, yanağa bak demiş orada. Orada da mı yanağımı çekmek istiyorsun amına koyayım senin ben. O zaman bir, işte burası şey Vietnam.
Yakınlaştırsana.
Yakınlaştırmak yasak. Yakınlaştırırken yuvarlak tuş bazen kalıyor, diğer resimler açılıyor. Sonra